Mücadele aynı yöntemle mi olmalı? Yoksa tedbir, teşhis, tedavi şeklinde mi ilerlemeli? Yani asimetrik savaşa karşı mücadele de mi asimetrik olmalı?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle olmalı.
Bu konuda ne durumdayız?
Ya şöyle, şimdi ben desem ki size, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kırılgan olduğu konuları sayın desem. Hepiniz yani gerçekten yazın desem, 3 madde yazın desem. Mesela sizler de yazın. Bizi dinleyenler de yazsınlar. İlk 3 kırılgan konuyu yazın bana.
Bayrak, vatan.
Yok, kırılgan dediğim Türkiye'nin herhangi bir olayda kırılgan olabileceği konuları yazın.
Zaaftı.
Zaaf anlamında. 3 konuyu yazın bana.
Ha.
Desem, seyircilerimize söylüyorum. Yazın bakalım. Ne çıkacak? Sırasıyla gidelim isterseniz. Birinci ekonomi.
Tabii ki.
Değil mi? Ne oluyor? Trump Barış Pınar Harekatı ne demişti? Sizi dolarla terbiye ederim demişti, değil mi? Kırılganlık ekonomisi batırırım dedi.
Ekonominizi batırırım demişti.
Kırılganlık ekonomide devam ediyor mu? Devam ediyor. Peki. İkinci konumuz ne bizim? Kırılganlık Türkiye'de. Her türlü konuda %50 %50 ayrılmış durumdayız. Yani toplumun kendi içinde ikiye ayrılmış bir görüntüsü var. Aynı konuda hem fikir olamıyoruz, zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz. İkiye bölünmüş durumdayız. Bu da neyi gösteriyor? Manipüle edilebilmeyi gösteriyor. Çok kolay işte sosyal medya üzerinden anında manipüle edilebiliyoruz. Bu önemli bir kırılganlık. Toplumun iki farklı düşünce yapısına sahip olmuş olması. Bakın farklı siyasi görüşte olabilirsiniz, hiç sorun yok. Farklı farklı olabilirsiniz. Ama neredeyse %50 gibi bir ayrımımız var. Her türlü konuda farklı düşünüyoruz. Bu bir kırılganlık mı? Kırılganlık. Üçüncü konu ne? Bence üçüncü konulması gereken. Ali Bey'in söylediği, demin anlattığı konular. Toplumun sorulduğunda kendisini nasıl hissettiğiyle ilgili konular. Bu konular üzerinde yoğunlaşıyor.
Aslında bu kırılganlıklar o röportaj yapılırken mikrofonun uzatıldığı mutsuzluk, yani bütünüyle bir mutsuzluğun dışa vurumu.
Ya lise Türkiye'de, affedersin.
Estağfurullah.
Türkiye'de liseyi bitirmiş öğrencilerin %80'i yurt dışına gitmek istiyor ya. Bu ne ya?
Normal bir şey mi?
Yani işte o Mete'nin <laughs> saydığı, söylediği nedenlerden dolayı ya. Yani 3 neden diyor ya, işte ondan dolayı %80 ya.
Şimdi
İstanbul Erkek Lisesi, Galatasaray Lisesi, Kadıköy Anadolu %90 küsur.
Evet.
o zaman ne yapacaksınız? Her türlü çözümünüz İstihbarat örgütleri bu bizim gördüğümüzü onlar görmüyorlar, görüyorlar. Onlar da bunun üzerine yoğunlaşıyor. Hangi konuyu daha fazla kırılgan hale getiririm diye. Dikkat edin, son dönemde İsrail'e karşı çıkan ülkelerde neler yaşanıyor? Mesela İspanya.
İspanya'da.
İspanya'da ne yaşandı?
Elektrikler kesiliyor bir anda, değil mi?
Bir anda elektrikler kesiliyor. Sonra bir anda bankacılık sistemi çöküyor. Bir anda oluyor bunlar. Sonra bir anda Fransa Başbakanını veya Fransa Cumhurbaşkanını neyle tehdit ediyorlar? DAEŞ'le tehdit ediyorlar. Diyorlar ki eski günleri unutmayın. İrlanda'yı neyle tehdit ediyor? Başka bir konuyla tehdit ediyor. Şimdi bu tehditler buralara yapılırken Türkiye'nin muaf olduğunu falan düşünüyor musunuz? Yani Türkiye hani muaf mı bu tür konulardan? Türkiye'yi potansiyel olarak İran'dan bile daha kendisinin hedefine koymuş, birinci önceliğe taşımış bir İsrail'in hedefinde olmadığımızı mı düşünüyorsunuz? Yok, birinci önceliğindeyiz. Ama hep söylüyorum, İsrail, İran gibi bize bir askeri operasyon yapma kabiliyetine sahip değil. Değil. Ama Türkiye şu üç konu benim saydığım, bu başkaları için farklı olabilir. Üç konuda kırılgan. Ve bu kırılganlığın üzerine senden olduğunu düşündüğün insanlar gibi gözükenler tarafından espiyonaj faaliyetlerine uğruyoruz. Etki ajanları üzerinden bu faaliyetlerini sürdürüyorlar. Dışarıdan birisine gerek yok ki. Biz bunu hep yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. 15 Temmuz darbe girişimine gidip İsrail'den askerler gelip mi yaptı bu ülkede? Bu ülkenin asker yönünümlü bu ülkenin insanları yaptı mı? PKK terör örgütünün katılımları bu ülkeden gitmedi mi? Evet, içinde Suriyelisi de var. Diğer ülkelerde var. Ana katılım bu ülkedendi. Siz manipüle edilecek ülke bu ülkenin kendi insanları. Önce bunun analizini üzerine çok çalışmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Bak, İran'la ilgili raporda çok ilginç bir şey söylüyor. Rapor diyor ki İranlıların birçoğu bu olaylara karıştıklarında İsrail'e çalıştıklarını bilmiyorlar, biliyor musunuz? Herif Mossad ajanı olduğunu bilmiyor. Adama şey diyor, bu rejim yıkılmalı.
Çok iyi ya.
Bu rejimin yıkılması için elinden gelen her türlü gayreti göstermelisin. Adamın motivasyonu bunun üzerine inşa ediyor. Ve adam bilgi sızdırırken, herhangi bir faaliyet içine girerken girdiği tek konu var. Ülkesi için iyi bir şey yaptığını düşünüyor.
Vatansever.
Vatansever ve rejim karşıtlığı üzerine inşa ediyor kendisini.
İyi bir şeye hizmet ettiğini düşünüyor o anlamda tabii.
Söylüyorum, rapor diyor ki kardeşim %85'i, %90'ı eylemlere karışanların birçoğu Mossad'a çalıştığını bilmiyor.
Hikaye burada başlıyor. Bugün Türkiye'de de bir konu var mesela, bir konuyu tartışıyoruz. Ya insanlara soruyorsunuz ya bunun gerçek olduğunu inanıyor musunuz diyorsunuz ya. Mesela bunun gerçek olduğunu düşünebiliyor musunuz? İşte konuşuluyor deniyor. Ya bu insan bir araştırmaz mı? Bu ülkede bu olabilir mi? Mesela her konunun yalan olduğunu daha sonra ortaya çıkartıyorsunuz. Ama bu arada o 3 defa tur atmış oluyor dünyayı.
Oo, olan oluyor.
Bak 3 defa tur atmış oluyor.
Ama çok söylediğin bir şeyin altını çizelim.
Ama bak buradaki güç ne? Bak buradaki güç ne? Ortadan ayrılmış olmamız. Bak ideolojik farklılıklarımız olabilir. Bak ideolojik farklılıklarımız olabilir. Farklı farklı siyasi partilere oy verebiliriz. Ama manipülasyona bu kadar açık olmak hepimiz için büyük potansiyel tehdit. Bak hepimiz için potansiyel tehdit bu.
Ama bu sadece bizim toplum için geçerli değil. Bence bütün dünyada bu böyle.
Tabii ama işte öyle diyorum.
Neden biliyor musun? Dedin ya hani bir şeyin doğruluğu, gerçekliği. Önceden ne yapardık? Nedim Şener, şimdi gazeteci üstadımız. Ya bir şeyden gelirdi bir yerden bir haber. İşte ajans geçecek, geçmedi ama işte ajanstan önce sen vaziyet alman lazım. Araştırırdın, soruştururdun telefonla falan. Şimdi o sözünü ettiğimiz mekanizma şöyle, seni araştırmaktan, incelemekten, doğruya ulaşmaktan da alıkoyuyor. Herhangi bir yerde sosyal medya başta olmak üzere gördüğün ilk şeye şu tepkiyi veriyorsun ya, ben kendimden biliyorum. Aa diyorsun. Düştün o ağa yani, bitti.
Ya Türkiye'de dezenformasyonla mücadele diye birim var ve bu devamlı şey yayınlıyor.
Birim var, kurum var.
Böyle bir şey yoktur diye devamlı günde herhalde 100 tane falan yayınlıyor galiba. 100 tane yayınlıyor. Ama sonuçta bir karşı tarafta bunu organize ediyor demek ki.
Sen bunu araştırmakla değil, buna inanmakla mükellefsin diyor ya.
Tabii yalan.
Hayır, bir yere kadar dayanırsın.
Tabii.
Bak sen her konunun sende bıraktığı şüphe nokta kadar olsa, nokta kadar olsa. Bak kocaman bir yerden bahsetmiyorum. Yani vücudunun şurasını kapattı falan demiyorum. Nokta kadar. Günde 100 tane nokta bırakıyor sende. 365 gün çarpı 100. Bir müddet sonra kaplıyorsun kardeşim. Sen de kaplanıyorsun. İnanıyorsun. Ya ben işte geçen bu arada çok yoğun bir şekilde bu Aselsan açılışları, demir kubbe, çelik kubbe falan onları gittiğimde mesela oradaki yetkililerle görüşüyorsunuz. İşte Ali Bey dedi ki işte gidenlerin çoğu gitmek istiyor. Mesela Aselsan'da da gidenlerin 2 katı geri dönmüş Aselsan'a. Yurt dışına gidenlerin 2 katı geri dönmüş.
Önümüzde böyle bir veri var. Şimdi bu da bir veri.
Ne güzel.
Bak bu da bir veri, bu da bir veri. Yani bu veri kötü bir veri değil. Bütün verileri alabileceğimiz, bakacağımız bir yer yok ki. Oturup hepimiz sabahtan akşama kadar yani şu haberin bütün detaylarını da bir öğreneyim desek işi gücü bırakmamız gerekiyor. Ama adamlar öyle çalışmıyor ki. Yıllardan beri kullandığım bir tabir var. Nedim bilir. Tam mesai çalışan vatan hainlerine karşı part-time vatanseverlik olmaz derim ben. Tamam. Adamın bütün işi gücü bu. Adam bunun üzerine odaklanıyor. Bütün enerjisi bunun üzerine. Bunun için para alıyor. Bunun için yapıyor. Bak bunun için uğraşıyor adam. Aynı yere defalarca vuruyor. Defalarca vuruyor. Defalarca vuruyor. Defalarca vuruyor. Sen diyorsun ki ya yıkılmadık. Yıkılmıyorsun. Ama o çatlak yavaş yavaş aşağı doğru, içeri doğru gidiyor.
Büyüyor.
Gidiyor. O çatlağa niye vurduğunu sen şey diyorsun. Aptal bu adamlar ya. Hiçbir şey yapamadılar ama hep aynı yere vuruyorlar. Yo. En büyük teknik. En büyük teknik. Aynı yere yüzlerce defa, binlerce defa vur. İstip şeyde, ispiyonajda, şeyde, psikolojik harekatta. Aynı şeyi binlerce defa tekrarla. Binlerce defa tekrarla. Bu bir eğitim ya.
40 kere söyleyince kendisi de inanırmış misali.
Ya Amerika Birleşik Devletleri'nde en fazla personel olan birim psikolojik harekat birimidir. CIA'den de FBI'den de daha fazla psikolojik harekat merkezinde adam vardır. Adamların işi gücü yalnızca ülkelerin hassas taraflarını ve güçlü taraflarını çıkartmak için günlük çalışırlar. Ve binlerce demiyorum bak, on binlerce adam var. On binlerce. İşi gücü yalnızca bu. Senin günlük analizini yapıyor. Hani biz anketlerden falan bahsediyoruz ya, anketler. Adamlar sabahtan akşama kadar şeyin analizini yapıyor. Sosyal medyanın analizini yapıyor.